İlk mezunlarını iki bin on altı yılında vermeye başlayan fakültemizde bugüne kadar bin altı yüz mezun verilmiştir. Şu an itibariyle toplam öğrenci sayımız üç bin iki yüzü geçmiştir. iki bin yirmi dört yılı itibariyle yetmişi mezun, iki yüz yirmi üç uluslararası öğrencimiz bulunmaktadır. Üniversitemizde fakültemiz öğrencilerimize iki farklı lisans dalında diploma alarak mezun olma şansı veren çift anadal ve buna ek olarak diğer fakültelerde yan dal olanakları sunmaktayız. Mevcut çift anadal programlarına ek olarak bu sene ilk defa elektrik elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği bölümlerindeki öğrencilerimiz karşılıklı çift anadal programı yapma imkanına sahip olacaklardır. Disiplin içi ve çok disiplinli takımlarda etkin biçimde çalışabilme becerisini öğrencilerimize kazandırabilmek amacıyla son iki yıldır E N G dört yüz bir Disiplinler Arası Mühendislik Tasarım Projesi dersi açmaktayız. Bu ders kapsamında farklı bölümlerdeki öğrencilerimizin her iki disiplini de ilgilendiren bir mühendislik probleminin çözümünde bir arada çalışıp ortak bir proje üretmelerini sağlıyoruz. Tüm bölümlerimizin dördüncü sınıfın güz dönemi müfredatına eklenen bu dersi alan öğrenciler, ortaya çıkarttıkları ürünleri organize ettiğimiz proje paneli çerçevesinde iç ve dış paydaşlarımıza sunmaktalar. Erasmus Değişim Programı kapsamında öğrencilerimizi Almanya, Polonya, Portekiz, Finlandiya gibi ülkelere eğitim ve staj yapmaları amacıyla göndermekteyiz. Üniversitemiz Erasmus Koordinatörlüğü Ofisi sizin başvurularınız ve hareketliliğiniz süresince bölümünüzün Erasmus Koordinatörü ile birlikte yardımcı olmakta, döndüğünüzde aldığınız derslerin intibakında destek olmaktadır. Yurt dışından eğitim ve staj amacıyla gelen öğrenciler sizlerle aynı ortamda eğitim alarak memleketlerine dönmektedir. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi, uygulama ve araştırma merkezleri arasında Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi ile ilişkili olan uygulama ve araştırma merkezleri, akıllı fabrika sistemleri, biyomedikal test kalibrasyon, deprem mühendisliği, grafen, merkezi araştırma laboratuvarları, yapay zeka ve veri bilimi olarak sıralanabilir. Detaylı bilgi için fakülte web sayfamızı muh nokta ikçü nokta edu nokta tr adresinden ziyaret edebilirsiniz.